Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Eylül Kasım Güven oynuyoruz M S S C serverında e, paylaşmış kankiz gençler. Bugün sizlerle Ego Challenge yapıyoruz. Hiç egolu değilimdir yani, ego ne yanından bile geçmem. Umarım oyunu kazanır demeyeceğim. Zaten biz kazanırız. Hep kazanıyorum zaten. Girdiğim her, her eli ben çıkarıyorum gençler. Onun için benim için pek bir sıkıntı olacağını sanmıyorum abi. Bana vuruyor kesin izleyici abi bunlar. Egolu izleyicilerim bunlar benim. Biliyorum yani. Bunlar hep benim egolu izleyicilerim. Onları da buradan çok sev çok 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 seviyorum. Ama onlar beni daha çok seviyor yani. Bunu biliyorum arkadaşlar. Ne arkadaşları ya? Egolu arkadaş. Hoppa. Yeah, benim demek chestplate'imi sen çaldın. Şerefsiz gibi niye çalıyorsun? İstersin ya, bir izin istersin. Şöyle bir e, artı on beş like diyeceğim de zaten fazlası geliyor. Onun için hiç dememe gerek yok yani. Zaten geliyor abi. Full seti de biz zaten, ben hep zaten full set oluyorum yani. Ne gerek var bunlara? M S S C leş gibi bir server ama olsun. Ben yine de burada kimsenin çıkaramadığı videoyu çıkarabiliyorum. Ve bu bir zor bir şey yani gençler. Ama bildiğiniz gibi ben zorları yaparım. Şöyle bakıyoruz ve hep iron çıkar zaten bana. Bunu çoğunuz biliyorsunuz. Bana çıkmayacak da kime çıkacak? Gördüğünüz gibi hemen iki dakikada şak şak full set oldum yani. Böyle kim böyle hiç kimse full set olamıyor. Bakın yani canları bile full abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu tıklayışa şuna bakın. Şuna şuna şöyle nasıl tıklıyorum. Bunu kimse tıklayamıyor abi. Kimse yani, bir ben yapabiliyorum gençler bunu. Sadece ben. Bakın mesela adam kaç chest atmıştır. Ben beş chest anca açtım gençler. Bilemediğiniz on chest açtım. Ve adamlar yani bak abi bak bak bak. Pro. Proyum abi. Kıskanmayın gençler. Kıskanmayın. Şöyle hemen hızlı bir şekilde atalım. Ben zaten çok hızlı atıyorum. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Yapalım. Oyunun en iyisi biziz yani. Bizden iyisini şu an hiç göremedim. Chest açmama gerek yok ama olsun. Abi senden korkan senin gibi olsun. Ve ben hiçbir adamdan korkmam. Şu da diamond kılıca bakın abi.
Onunla ağız mı ediyordu ama ben pro olduğum için beni kimse yenemez. Şöyle fişe çekiyorum. Şu an biraz korktum gibi oldu. Ama o kadar da korkmam yani. Öyle kork korkak biri değilimdir. Onlar benden korksunlar. Benim neyim eksik değil mi? Ben zaten çok pro oynadığım için yani herkes benden korkuyor falan. Ama ne yapalım? Onların kendi ezikliği. Ben zaten o kadar proyum ki gençler ya. Hemen bakın. İlk deneyişimde bile çıkardım. Yani bunu kim yapabilir? Bunu benden başka kim yapabilir? Kimse. Çünkü ben birim yani. Birim ve ilkim. Gördüğünüz gibi. Sadece ben çıkarabilirim. Benden başkası çıkaramıyor bu challenge'ı. Ve ilk ben yapacaktım. Benden duyup çalmışlar gençler. Şunu yiyorum. Aslında altın yenmez ama ne yapalım. Şu sular da benim sinirimi bozdu. Gidip döveceğim onları. Gidip döveceğim. Onlar, onlar görecek. O arkadaşı da kolay bir şekilde alırım ha. Bu ne ya? Bu ne ya? Şu güzelliğe bir bakın. Bir de şu tipe bir bakın abi ya. Merhaba ya, merhaba. Ok at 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 at. Bir tane daha atabilir misin? Lütfen. Yardım dokunacak. Şöyle. Bak oklaya, oklamaya çalışıyor ama benim okum daha iyidir. Onun için hiç vuramadım. Şimdi vuracağım ama. Vurduğumda da ölecek arkadaş. Ve rekt yiyişe bakın abi. Nasıl rekt yiyor ve nasıl ölüyor. Ee, kazandığım yerleri kestim çünkü çok proyum da çok rengiyle uğraşıyorum gençler. Annem girdi, annemi de çok severim. Annem canım benim. Gençler bu video dediğim gibi on beş like bekliyorum. Zaten on beş like ne bizim için yani hep geliyor zaten on beş like. İstememe bile gerek yok yani. on beş like bize her zaman gelir. Değil mi? O zaman bay bay diyorum sevgili izleyicilerim. Ama ben kendimi sizden daha çok seviyorum. Ya.